Toprak, Fransa Magny-Cours'dan üçte üç ile ayrılıyoruz. Neler hissediyorsun?
Abi çok mutluyum çünkü üçte üç yapmak çok istiyordum burada. Geçen sene kazadan sonra ilk defa yarıştık. Ve Bmw ile hem rekorlar kırdık hem pole pozisyonu hem de yarışları kazandık. Bu çok güzel bir hafta sonu geçirdik.
on ikinci zafere ulaştık. Aragon'a on üç için gidiyoruz galiba.
Evet. Aragon biliyorsunuz Superbike'da daha hiç birinci olamadım Aragon pistinde. E, şu anki en büyük hedefim orada birincilik. Ve biliyorsunuz Ducati tamamen kendini oraya adapte etti ve orada tekrardan birinciliğe hedefliyorlar. Çünkü Ducati'nin çok hızlı ve güçlü olduğu pistlerden biri. Ben de onları orada şaşırtmak için elimden geleni yapacağım. Yani en büyük hedefimiz aslında şu an Aragon'da bir birincilik almak.
Burada üçte üç yaptın.
Evet.
Rekorla ilgili bir hedefin var mı? Şuraya kadar çıkar diyor musun?
Yani şu an açıkçası onu düşünmüyorum ama en büyük hedefim Aragon. Aragon'u kazanmak. Zaten Aragon'u kazanırsak yeni rekorlara tekrar imza atacağız.
sekizer saniye farkla yarışları kazandın. Onu kontrol edebiliyor musun? Yoksa böyle mi oluyor?
Evet, kontrol altındaydı her şey. Son iki tur zaten hiç gazlamadım. Yani gayet güzel bir yarış geçirdik. Tabii ki de ikinci yarış daha zordu diğerine göre. Daha çok lastik kayıyordu ki bu herkes için geçerli bir şeydi. Sadece ben bende olan bir şey değildi. Ama yine de en hızlı turu atarak hem de yarışı açık ara kazanarak bitirdik.
Puan farkımız otuz dokuz. Psikoloji olarak
O kadar yarışı, o kadar efor sarf ettik, otuz dokuza kadar yükselebildi anca ya. O da bir tatsız yani.
o birazcık geriden geldiğimiz için böyle oldu galiba. Psikolojik olarak sen nasılsın ve rakibin sence psikolojik olarak nasıl?
Ben gayet iyiyim. Rakibim sadece Aragon'u bekliyor şu an. Aragon'da eğer e, tekrar ulaşırlarsa birinciliğe o zaman mutlu olacaklar. Ama biz eğer birinciliğe ulaşıp Ducati'nin önünde bitirirsek tamamen paramparça olacaklar.
Peki son sorum. MagnyCours'dan üçte üçte ayrılıyoruz ama bu ciddi bir ayrılık. Bir daha burada yarışmayacağız.
Evet.
Özleyecek misin burayı?
Yani aslında bu sene çoğu pistte bir daha yarışmayacağım. Yani e, üzüleceğim tabii ki de çünkü sevdiğim pistlerden biriydi. Ama inşallah belki ilerleyen zamanlarda tekrar buraya geliriz.
Seni takip etmek isteyenler, senden haberleri almak isteyenler nereye bakabilirler?
Yani açıkçası benim hesabıma da bakabilirler abi. Sadece MotoEtkinlik değil.
Evet.
<laughs> MotoEtkinliği takip ederek bütün yeni gelişmelerden tabii ki de haberdar olabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Yakında görüşürüz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Bravo Toprak!
We now invite onto